Canın Penceresinden herkese saygılar, sevgiler. Birazdan paylaşacağım veriler Türkiye ikinci el online otomobil pazarında faaliyet gösteren kırk binden fazla firmadan alınmış ve bu firmaların iki bin yirmi dört yılı içerisinde toplamda ilana verdiği dört milyon beş yüz kırk altı bin üç yüz yirmi dokuz adet ilandan oluşmaktadır. Bu ilanların iki milyon doksan bir bin dokuz yüz on sekiz adedi de satışa dönüşmüştür. Ülkemizde ikinci elde iki bin yirmi dört yılı içerisinde sekiz buçuk milyon adet toplam hafif ticari ve otomobil satıldığı göz önünde bulundurulduğu zaman bu veriler Türkiye ikinci el pazarının yaklaşık yüzde yirmi beşini yansıtmaktadır. İkinci el online pazarında en çok satılan on marka ile başlayalım. yetmiş sekiz bin adet ile Toyota ikinci el online pazarının onuncu sırasındaki marka. dokuzuncu sırada doksan beş bin sekiz yüz adet ile Hyundai yer alırken sekizinci sırada yüz iki bin yedi yüz yirmi iki araç ile Mercedes-Benz yer alıyor. yedinci sırada yüz üç bin üç yüz on dört araç ile Peugeot yer alıyor. Opel ise yüz on üç binden fazla satışla ikinci el online pazarında altıncı sırada. yüz yirmi dört bin üç yüz otuz beş adetlik satışla B M W listemizin beşinci sırasında, iki yüz bir bin iki yüz otuz dört adetlik satış ile Ford listemizin dördüncü sırasındaki Ford'un dördüncü sırada olmasından büyük nedenlerinden biri ticari araçtaki satış sayısının fazlalığı. İlk üçe baktığımız zaman ise Renault iki yüz kırk altı bin araçla üçüncü sırada, Fiat ise iki yüz kırk sekiz bin yedi yüz beş araç ile listenin ikinci sırasında yer alıyor. Ülkemizde online pazarda en çok satan marka ise iki yüz altmış üç bin araçla Volkswagen. Model bazında bakıldığı zaman ise bu bahsettiğimiz galeri ve kurumsal satıcılar iki bin yirmi dört yılı içerisinde online pazarda toplamda iki nokta bir milyona yakın bir, e, satış sağladı ve bu satışlarda toplamda otuz sekiz bin sekiz yüz yetmiş dört adet Volkswagen Polo satıldı ve Volkswagen Polo en fazla tercih edilen ikinci el online pazarda en fazla tercih edilen onuncu otomobil. B M W üç serisi kırk bin sekiz yüz doksan beş adet ile dokuzuncu sırada yer alırken beş serisi ise kırk üç bin üç yüz kırk üç adet ile sekizinci sırada. İkinci elde ilk ona giren tek Opel modeli ise kırk üç bin dokuz yüz doksan altı adetlik satışı ile Opel Astra. elli binden fazla Ford Focus satılmış ve Ford Focus listemizin altıncı sırasında yer alıyor. Corolla elli bir bin iki yüz elli iki adet ile Türkiye'de online pazarda satılan, e, en çok satılan beşinci otomobil. İkinci, üçüncü ve dördüncü sıralardaki satışlar birbirlerine çok yakın. E, dördüncü sırada olan Megane yetmiş dört bin iki yüz on beş adet satmış. Üçüncü sırada yer alan Passat ki bu B sekiz kasası yetmiş dört bin yedi yüz altmış adet satarken ikinci sıradaki Clio yetmiş altı bin doksan sekiz adet satmış. Ülkemizde en çok satılan ikinci el otomobil ise doksan beş bin iki yüz altmış bir adet ile Fiat Egea. Listemizi biraz daha detaylandırarak Otomobilleri sınıf bazında donanım ve motor seçeneği bazında e, ayrıştırdığımız zaman A sınıfının en çok satılan ikinci el otomobili Kia Picanto bir sıfırlık başlangıç donanımı. A sınıfı çok büyük bir pazar olmadığı için Kia Picanto sadece altı yüz yetmiş dokuz adetlik satışı ile ikinci eldeki satışı ile sınıfının en çok satılanı olmuş. B sınıfında en çok satılan otomobil Renault Symbol'ün bir beş dizelliğinin doksan beygirlik modifikasyonunun Joy donanımı ki o da yedi bin yüz otuz yedi adet satılmış. Tabi burada normalde B sınıfında en çok satılan otomobil toplamda bakıldığı zaman Clio ama model ve motora indirgendiği zaman B sınıfında en fazla Clio'nun bir beş dizelinin doksan beygirlik Joy donanımı satılmış. C sınıfının en çok satılanı ise yirmi bin dokuz yüz otuz altı adet ile Fiat Egea'nın doksan beygirlik bir üç dizel motora sahip Easy donanımı ki Egea'nın tüm modelleri yani bir dört benzinlileri, bir dört turboları, bir beş hibritleri, bir altı benzinli ve e, dizelleri ve Cross da dahil edildiğinde Egea zaten doksan beş bin adetten fazla satılmıştı. D segmentinin en çok satanı ise doğal olarak Volkswagen Passat. B sekiz kasa Passat'ın bir altı dizel Comfortline donanımı iki bin yirmi dört yılı içerisinde on dört bin adetten fazla satılmış ve sınıf lideri. Audi A altı iki litre dizeli iki bin dokuz yüz beş adetlik satışıyla E sınıfının lideri. F segmenti olarak bildiğimiz lüks, daha lüks olan otomobillerde bin yirmi dokuz adetlik satışla üç litrelik Porsche Panamera iki bin yirmi dört yılında sınıfının en çok satılanı olmuş. S U V segmentinde ise beni biraz şaşırtan bir durum söz konusu. iki bin yirmi dörtte donanım ve motor seçenekleri işin içine girdiği zaman, e, Chevrolet Captiva'nın iki litre dizel L T High donanımı, e, sınıfının lideri olmuş. Bu da iki bin beş yüz altmış beş adet satılmış arkadaşlar. Tabi burada motor ve donanım bazına indirgenmemiş olsaydı listede Nissan Qashqai, Dacia Duster veya Fiat Egea Cross'tan daha fazla bahsedecek olurduk. Hafif ticarinin verilerini de hızlıca paylaştıktan sonra özellikle otomobil satış konusunda merakı olanlar için çok değerli bilgiler, istatistikler paylaşacağım. Hafif ticaride Peugeot Partner on iki bin altı yüz seksen beş, Citroen Berlingo on üç bin altı yüz elli dört adetlik satışla listenin onuncu ve dokuzuncu sırasını paylaşır iken Renault Kangoo on altı bin adede yakın satışı ile sekizinci sırada yer alıyor. Caddy ise yirmi binden fazla satılmış ve yedinci sırada. Ford Transit, e, neredeyse yirmi iki bin adet satılmış. Transporter ise yirmi iki bin yedi yüz seksen iki adetlik satışla listenin beşinci sırasında. Ford Transit Connect'te ise yirmi dört bin beş yüz seksen bir adetle, e, listenin dördüncü sırasında yer alırken ülkemizde en fazla tercih edilen üç hafif ticari şu şekilde: kırk üç bin altı yüz altmış iki adet ile Fiorino üçüncü sırada, kırk altı bin dört yüz seksen yedi adet ile Ford Courier ikinci sırada ve kırk dokuz bin on dokuz adet ile, e, Fiat Doblo ülkemizde online pazarda en fazla satılan hafif ticari araç olmuş. Şimdi buradan sonra, e, paylaşacağım veriler özellikle otomobil satış işinde olanlar için ya da bunları merak edenler için önemli. Çünkü bazen şu muhabbeti duyuyorum. Otomobil için ilanımı verdim. İşte iki ay oldu hala satılmadı. iki hafta oldu satılmadı. Pazar öyle işlemiyor aslında. Ortalama ülkemizde kurumsal pazarda satış bekleme süresi kırk üç gün arkadaşlar. Yani bir otomobil ortalama olarak kırk üç gün ilanda kaldıktan sonra satılıyor. Bunu marka bazında değerlendirme, e, yapacak olursak Mercedes'in elli dört, B M W'nin elli iki gün, e, bir satış bekleme süresi var ki bu da ortalama bekleme süresinin üzerinde. Yani Mercedes ve B M W tercih edenler ağırlıklı olarak sıfıra, e, yöneliyor diye düşünebiliriz. Volkswagen'in satış bekleme süresi ise ülkemiz ortalamasında kırk üç gün. Ford'larınki kırk iki, Toyota'ların kırk bir gün iken Peugeot, Hyundai ve Opel modelleri ortalama kırk gün içerisinde satılıyor. Renault'lar otuz dokuz gün içerisinde satılırken bu verilere göre en hızlı satılan ikinci elde markayı Fiat'lar oluşturuyor. İkinci el online pazara yakıt türleri açısından bakıldığında ise dizeller bir nokta iki milyon adetlik satışı ile hala en çok satanlar. Tabii dizellerin her geçen gün avantajları daha azalıyor. Genel yürütme giderleri artıyor. Piyasada çok fazla tercih edilmemeye başlıyor desek de eskiden kalma bir, e, birikmiş havuz nedeniyle ülkemizde hala en fazla neredeyse yani bu online pazarda iki nokta bir milyon adet araç satılmış. Bunun bir nokta iki milyon adedi dizel motorlulardan oluşuyor. Burada benzinli ya da L P G'li olanların, e, iki bin yirmi dört yılı içerisindeki satış sayısı da yaklaşık sekiz yüz elli bin. Hibrit araçlar otuz üç bin dört yüz doksan altı adet satılmış. Elektrikliler ise sadece sekiz bin yüz doksan altı adet satılmış. Tabii bu veriler, e, ikinci el online pazarda kırk binden fazla kurumsal firmaca paylaşılmış. Pazarın yüzde yüz gerçeğini yansıtmasa da aynası olabilir. Son olarak ikinci el online pazarda satılan araçların yaş kırılımına da bir değinelim. Kurumsal satışlarda yaklaşık üç yüz yetmiş beş bin adet on altı yaş üzeri araç satılmış ki burada bu sayının düşük çıkma nedeni kurumsal satıcılar genellikle yaşlı araçlara yönelmiyor. Yaşlı araçlar daha çok işte araba pazarlarında bireysel ilanlarla ya da bireysel satışlarla gerçekleşiyor. Normalde hani tüm satışları göz önünde bulundurduğumuz zaman benim kişisel tahminim on altı yaş ve üzeri araçların ülkemiz pazar payında toplamda bir milyon civarı, e, adette satıldığını tahmin ediyorum.
Yine bu verilere göre on bir ila on beş yaş arası araçlar dört yüz yirmi iki bin altı yüz kırk yedi adetlik satışla ikinci el online pazarının yaklaşık yüzde yirmisinin üzerinde bir paya sahip. altı ile on yaş arasında altı yüz yirmi bir bin araç satılmış ki bu da neredeyse ikinci el online pazarının yaklaşık yüzde otuzluk bir payına tekabül ediyor. Kurumsal satışların en çok yapıldığı yaş aralığı ise beş yaşından küçük olan otomobiller. Bunların pazar payı yüzde otuz iki nokta iki ve toplam sayıları altı yüz yetmiş üç bin dört yüz kırk iki adet. Yapılan çalışmaya göre iki bin yirmi dört yılında ikinci el otomobil fiyatları, otomobil ve hafif ticari araç fiyatları ortalama olarak yüzde yedi artmış. Elbette otomobil fiyatları artıyor. Enflasyona bağlı olarak artıyor. Fakat yüzde elli enflasyonun olduğu ortalama kabul edilirse bu yüzde elli civarında enflasyonun olduğu bir ülkede otomobil fiyatlarının yüzde yedi civarında artmış olması aslında otomobil fiyatlarının düşmüş olması anlamındadır. Şimdi bunu söyledim diye lütfen bana kızmayın. Bazıları düşmedim diye değerlendiriyor. Şimdi her şeyin fiyatı, gelirler de giderler de önemli ölçüde arttı. Giderler ortalama yüzde elli belki daha fazla arttı. Fakat otomobil fiyatları daha az arttı. yüzde yedilik bir artış aslında düşük. Bunun en büyük nedeni de pandemi döneminden gelen otomobil fiyatlarındaki fahiş fiyatlar, aşırı yükselmeler. Yani şu dönem yüzde yedi yükseldi ama otomobil fiyatları bundan önceki beş yıllık dönemde belki otomobil fiyatları sekiz katına, on katına çıkmıştı. Bu yüksekliğin düşüş olmasının da düşük görünmesinin ana nedeni de pandemi dönemindeki e, yükseliş arkadaşlar. Şimdi bu istatistikler genel olarak Türkiye pazarının tamamını yansıtmadığını söyledim. Fakat yüzde yirmi beşlik iki milyondan fazla bir aracı içerdiği için bu verilere dikkat edilmesi gerekiyor. Beni şaşırtan işte mesela e, Chevrolet elbette en çok satan S U V değil. Çünkü bu sadece online pazarını içerdiği için onun hani öyle denk geldiğini içeriyor. Ama onun dışında genel olarak satılmış Egea'ydı, marka bazında işte Toyota'ydı, Mercedes'ti, B M W'ydi. Bunları göz önünde bulundurduğumuz zaman liste son derece tutarlı ve benim gözlemlediğim kadarıyla da ülkemiz gerçeklerini sonuna kadar yansıtıyor. Bu analizi, bu çalışmayı merak edenler için e, videonun açıklama kısmında e, Indicata'nın yaptığı bu çalışmanın linkini bırakacağım arkadaşlar. Bu videodan benden bu kadar. Herkese saygılar, sevgiler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.